Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu her müminin yaptığı her ibadet, bütün ibadetler yani, bir günahına, bir hatasına nedir? Kefarettir. Fakat ibadetlerin içinde özellikle bütün günahlara kefaret olan ibadetlerimiz nelerdir? Bugünkü dersimiz budur. Buna ilgili Efendimiz hadisi Ebu Hureyre naklediyor Efendimiz'den aleyhisselam. Kal, Efendimiz buyurdu. Es-salavatul hamsu vel cumu'atu ilel cumu'ati ve ramadanu ila ramadana mukeffiratun lima beynehunne izectenibetil kebairu. Rav Müslim. Bir şart koyuyor. Diyor ki siz yedi büyük günahtan uzak kaldığınız müddetçe her namaz diğer namaza kadar, her cuma diğer cumaya kadar, her Ramazan diğer Ramazana kadar bütün günahlarınıza kefarettir. Bir şart koyuyor. Şart nedir? Yeter ki yedi büyük günaha bulaşmayın. O yedi büyük günahın başında Allah'a şirk, zatında, sıfatında, isimlerinde, fiillerinde, şe'ninde. Birinci günah budur. Allah'a şirk koşma. Hiçbir yönüyle. Zina, savaştan kaçma, faiz vesaire yedi tane büyük günahtan uzak dur. Eğer uzak durursan o diğer günahlara hepsi bu ibadetlerimiz ne olur? Kefaret olur. Yani o günahları silir, süpürür, bir şey bırakmaz. Ebu Hureyre'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre diyor ki Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Beş vakit namaz, iki cuma namazı ve iki Ramazan büyük günahlardan sakınıldığı takdirde aralarında işlenen küçük bütün günahları temizler, süpürür, götürür. Bu hadis Müslim'de geçiyor, taharet bahsinde.
Bu hadis-i şerifte yukarıdaki hadis gibi müjdeli hadislerden biridir. Yani aleyhissalatü vesselam diyor ki müminleri daima ibadetlerle müjdeleyiniz, şevklerinizi kırmayınız. Bu, bu müjdeyle onları daha çok ibadete sevk edin. Ta ki yani günahtan yüzlerini ibadete çevirsinler. Bu müjde veren hadislerden biridir. Peygamber gelir mi? Gelmez. Vahiy gelir mi? Gelmez. Ama kıyamete kadar ayetlerde, hadislerde müminleri, müminleri müjdeleyen ayet ve hadisler vardır. Beş vakit farz namaz, yani her farz namaz bir önceki farz namaz arasında işlenen günahlara kefarettir. Daha ne istiyoruz? Ne güzel değil mi? Cenab-ı Hak hiçbir amelimizi namazdan daha değerli bize göstermesin. Namazdan daha kıymetli hiçbir iş, hiçbir kar asla olamaz. Cumadan cumaya, yani cuma namazını kılanlar iki cuma arasında işledikleri günahlara o cuma namazı nedir? Kefarettir. Bir cuma diğer cumaya kadar bütün işlenen günahları ne yapar? Temizler. Ramazandan Ramazan'a kadar arada işlenen günahlar da aynen bunun gibi affe tabidir. Yani af olunur. Peki şart neydi? An şarttaki kebair günahlardan içtinab edelim. Yani yedi büyük günahtan bütün gücümüzle uzak duralım. Onları yapmadığımız takdirde Allah'ın izniyle hiçbir günahımız kalmaz. Kebair günahlarımız ise ya tövbe ile, peki yedi büyük günah işledik. İşler miyiz? İşleriz. İnsan mı? İnsan. Onların affı olur mu? Olur. Nasıl olur? Kebair günahlarımız ise ya tövbe edeceğiz, tövbeyle ne olur? Affolur. Veyahut da öyle bir amel işleriz. O amel, o kebairi ne yapar? Siler süpürür. Peki nasıl bir amel? Mesela bu ihtiyaca göre. Bazen mesela diyelim ki hani bir meşhurdur ya, diyor bir köpek susuzluktan ölürdü. Bir tane adam bakmış ki köpek koyun etrafında dolaşıyor. Dili böyle çıkmış, ölecek. O adam günahkarın tekisi. Namaz niyazsız birisi.
Diyor günah, köpeğe acıyor, gidiyor kuyudan ayakkabıyla su getiriyor, köpeğe içiriyor. Allah diyor, bak Allah ona o köpeğin susuzluğunu giderdiği için, onu o susuzluktan kurtardığı için Allah da onun günahlarını ne yapıyor? Affediyor, cennetine koyuyor. Yine başka bir hadisine var. Diyor ki bir kedi, kediler bazen yumurta yer, zarar verir. Bir kedi köy evine, yani kadın evine zarar veriyordu. Bir şeyler yiyordu. Kadın da kediyi tutuyor, hapsediyor. Yani bir yere koyuyor, kapıyı kapatıyor. Kedi oradan orada ölüyor. O hapsettiği yerde. Diyor ki o kadın da cehenneme ne oluyor? Müstahak oluyor. Bunun için anlattım, şunun için. Yedi büyük günah.